Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Eleyme vel mehdiyin ve sellim teslimen kesira. Bir gün Halife Harun-u Reşit, Başbakanı Cafer el-Bermeki'ye varlığımdan çekinmemeleri için alimlerin tartışmalarını gizli olarak dinlemek istiyorum dedi. Cafer el-Bermeki kelam erbabının evine davet etti. Divan konuşmacılarla dolup taşmıştı. Alimler Hişam bin el-Hakem'i bekliyordu. Hişam geldiğinde dizine kadar varan bir gömlek ve ayağının yarısına kadar varan bir tuman giymişti. Harun-ı Reşit konuşmacılarla arasında bulunan bir perdenin arkasından konuşmacıları dinlemeye başladı. Hişam, Cafer el-Bermeki'ye özel olarak selam vermeden genel olarak herkesi selamladı. Huzurda bulunanlardan biri hemen lafa başlayarak "Neden Ali aleyhisselam Ebu Bekir'den daha üstün tutuyorsun? Bilmiyor musun ki Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de onun hakkında ayet indirdi ve iki kişiden biri iken ikisi de mağarada bulundukları sırada arkadaşına "Üzülme çünkü Allah bizimledir" diyordu. Dediğini bilmiyor musun? Dedi. Hişam da "Pekala, ben sana sorayım. Allah Celle Celaluhu o üzüntüden razı mıydı yoksa değil miydi?" diye sordu. Adam sustu. Verebilecek bir cevap bulamadı. Hişam sözlerine devam etti. Eğer Allah Celle Celaluhu razıydı diyorsan, Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Allah'ın rızasına ve itaatine engel mi olmak istedi? Değildi diyorsan, Allah'ın Celle Celaluhu razı olmadığı bir şeyle nasıl iftihar ediyorsun? Ayrıca Allah'ın Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de Allah elçisine ve müminlere sükunet ve güvenini indirdi dediğini bilmiyor musun?